Merhaba diziciler ailesi. Ekran başından kalkamayan, her detayı yakalayanlar. Eğer dizilerin gizli şifrelerini çözmek, kim ne yapacak ilk siz öğrenmek istiyorsanız hemen şimdi abone olun ve zile basın. Çünkü bugün masamızda adı gibi kıskanmak ve hırsla dolu hikayesiyle dördüncü bölüm birinci fragmanı var. Bu tanıtım, konağın duvarları arasında Seniha ve Nüzhet arasındaki soğuk savaşın artık alevlendiğini gösteriyor. Bu analizde Seniha'nın özgürlüğe giden yolda Nüzhet'i nasıl bir piyon olarak kullanacağını ve bu planı alt üst edecek büyük sırrı konuşacağız. Dördüncü bölüm fragmanı, Seniha'nın kendi hayatını kurma ve hukuk fakültesine dönme hedefinde ne kadar gözü kara olduğunu gösteriyor. Abisi Halit'in evlenmesi, onun babasından kalan eve ve özgürlüğe giden tek bileti. Bu nedenle Seniha artık zaman kaybetmek istemiyor. Halit ve Nüzhet ilişkisini bir an önce resmileştirmek için baskıyı artıracak. Ancak ortada Nüzhet gibi beklenmedik bir oyuncu var. Seniha, Nüzhet'le tanışmasını bir fırsat olarak görse de Nüzhet'in sürpriz bir şekilde ortaya çıkışı ve Halit üzerindeki etkisi Seniha'nın net planını yavaş yavaş karıştırmaya başlıyor. Acaba Nüzhet göründüğü kadar masum mu? Yoksa Halit'e ve eve dair kendisinin de büyük bir planı mı var? Fragmanda Halit'in Nüzhet'e olan hislerinin beklenenden daha ciddi bir boyuta ulaştığını gösteren ipuçları var. Halit sadece ablasının planı için değil, kendi duygularıyla hareket etmeye başlıyor. Bu, Seniha'nın tüm kontrolü kaybetme korkusunu artıracak ve onu daha tehlikeli adımlar atmaya itecektir. Konağın içinde kim kime ne kadar güveniyor, bu bölümde ortaya çıkacak. Bu hırs ve miras oyununda Nüzhet'in masumiyetinin arkasında büyük bir sır saklı olmalı. Benim tahminim Nüzhet'in geçmişiyle ilgili Halit'le evliliğini derhal sonlandıracak, hatta Seniha'nın planını bile tehlikeye atacak büyük bir sırrın ortaya çıkması. Nüzhet, göründüğü gibi tesadüfen o evde değildi ve belki de Halit'in ailesi ya da mirasıyla ilgili gizli bir intikam planının parçası. Seniha bu sırrı öğrendiğinde kendi özgürlüğü için Nüzhet'i ifşa etmek mi yoksa ailenin itibarını korumak için sessiz kalmak mı zorunda kalacak? Diziciler, sizce Seniha özgürlüğüne kavuşmak için Nüzhet'e her şeyi yaptıracak mı? Nüzhet'in gizlediği o büyük sır ne? Yorumlarınızı ve bu hırs dolu hikayeye dair öngörülerinizi aşağıya yazın. Bir sonraki derin analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.